Bugün Bandırma cezaevini ziyaret ettik. Hem mahkumlarla görüştük hem de cezaevi yöneticileriyle bir araya geldik. Her iki tarafın da sorunlarını, dertlerini dinledik. Ee, aslında Türkiye'de sorunların ardı arkası gelmiyor. AK Parti iktidara geldiğinde bu ülkede altmış bin civarında hükümlü ve tutuklu vardı. Bugün ne yazık ki dört yüz yirmi binleri buldu. Önümüzdeki üç dört yıl içerisinde cezaevi yapımı için yirmi beş milyar liralık bir bütçenin ayrıldığını biliyoruz. Sürekli cezaevleri büyütülüyor, arttırılıyor. Fakat şu anda kapasitenin çok üzerinde bir hükümlü ve tutuklu sayısıyla karşı karşıyayız. Mesela şu arkamdaki Bandırma cezaevi, birkaç yerleşkeden bir tanesi bu. Buranın normalde kapasitesi yedi yüz yedi yüz elli civarında. Fakat zaman zaman bin yedi yüz, zaman zaman bin sekiz yüzleri bulan mahkum ve tutuklu sayısı oluyor burada ki hakikaten, e, bana göre insan hakları ihlali. O bakımdan buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Türkiye'de yıllar içerisinde neden dramatik bir şekilde hükümlü ve tutuklu sayısı bu kadar arttı ve cezaevindeki koşullar neden bu kadar yetersiz? Bununla ilgili Adalet Bakanlığı'nın mutlaka bir açıklama yapması lazım. Yani on kata yakın bir artış söz konusu yirmi üç yirmi dört yıl içerisinde. Bu çok vahim bir durum. Yanı sıra cezaevlerinde insanların, mahkumların ya da hükümlü tutukluların şu anda, e, koşulları hakikaten olması gerektiğinin çok altında ve sayı çok yüksek olduğu için zaman zaman bazı ranzalarda dönüşümlü kalındığına dair de bilgiler aldım. Tabii bu buranın problemi değil. Bandırma'daki yönetici arkadaşlarımızın büyük bir hassasiyetle, titizlikle görevlerini yerine getirdiklerini görüyorum. Ama, e, çok ciddi bir yetersizlik var. Tabii bir yandan, e, suç oranlarının artışı, bir yandan cezaevi kapasitesinin yetersizliği bu sorunları giderek tırmandırıyor. Bu aslında Türkiye'nin bir başka gerçeği, bir başka vahim tablosu.